İlmi olanın dostu çok olur, malı olanın düşmanı çok olur. Hazreti Ali'ye sordular ilim mi kıymetli mal mı diye de on çeşit cevap verdi. Biri bu. İlim sahibinin dostu çoktur diyor. Mal sahibinin düşmanı çoktur. Bağdatlı Ruhi merhum da ne diyor? Maşallah sübhanallah. Ustalara bak ustalara. <laughs> Bağdatlı Ruhi merhum diyor ki, isteme peşine düşme dünyanın, dünya makamlarının o kadar çok talibi var ki ey gönül, ne sana kalacak ne bana. Ne sana artar ne bana. Düşman kazanacaksın, yapma diyor. Burada bir duruş, bir Müslüman duruşu vardır yani. Talep edilmez, verilirse reddedilmez. Görev verilirse ha dersin, ne yapalım başımıza geldi bu iş, Bismillah dersin. Orayı bir görev yeri olarak görür, vazifeni ifa edersin. Şerefle de bırakırsın vakti geldiğinde. E nasılsa bırakılacaktır zaten yani. Seversen zor gelir bırakmak. Eskilerin kelamı, mansıbı dünya azline değmez. Dünya mansıpları, makamları, mevkileri, mertebeleri nasıl olsa azille sonuçlanacağı için bir şekilde azledileceksin. Yaşın gelir yaş haddinden. Emekliliğin gelir, emekli olasın gelir o yüzden. Yahut resen <laughs> emekliye sevki bir şekilde ölümle, hiç değilse ölümle ayrılacaksın. E gönlünü bağladınsa oraya işin çok zorlaşır.